Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir magazin haberiyle yine karşınızdayım. Evlilik programlarıyla tanınan ve fenomen olan Hanife Gürdal, 9 ay önce evlendiği eşi Kemal Ayvaz ile boşanıyor. Gürdal evliliklerinin bittiğini şu sözlerle duyurdu. Ağır gelen sorumluluklarım nedeniyle evliliğimizi bitirmiş bulunmaktayız. Lütfen eleştiri yaparken sağduyulu olmanızı rica edeceğim. Kendinize mutluluklar dilerim. Benden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen ihmal etmeyin.